Herkese merhabalar. Yine bir günün menüsüyle beraberiz. Bugün menümüzde neler var hemen onları saymayla başlayalım işe. Soğuk tutmaç çorbası yapacağım. Fırında tavuk patates. Bir evde muhakkak haftada bir pişiyordur diye düşünüyorum. Bizim evinde en sevilen yemeklerinden. Yanına şehriyeli pirinç pilavı yapacağım. Bir güzel salata yapacağım yanına. Tatlı olarak da muhallebili elmalı toplar yapacağız. Bu tatlı da gerçekten çok güzel, yine yaz ayına yakışan, hafif, lezzetli, içinde meyve de bulunan, daha ne olsun, mis gibi bir tatlı. Hemen tatlımızı yapmaya başlayalım. Malzemelerimi ben hazırladım. Sizlere onları hemen göstereyim. Elmalı harç için gerekli malzemeler arkadaşlar, ben buraya iki tane büyük boy elmayı rendeledim. Bir yemek kaşığı tereyağını erittim. Tereyağını yakmamaya dikkat edin arkadaşlar. Şöyle bir çay bardağı kadar da ceviz ekleyeceğim. Siz isterseniz içine farklı kuru yemiş de ekleyebilirsiniz damak tadınıza göre, ya da hiç ceviz de eklemezsiniz. Bu şekilde de yaparsınız. Bir pakette pötibör bisküvi çıkardım ama elmalarınızın sululuk oranına göre muhtemelen bisküvi miktarı artabilir. Ona göre ayarlarsınız. Ben de öyle yapacağım. Bakacağız duruma göre. Şimdi elmalarımın üzerine bu bisküviyi güzelce kıracağım ve isterseniz içine tarçın da ekleyebilirsiniz. Ama bizim evde sevilmediği için ben eklemeyeceğim. Şöyle boyutları pek de önemli değil. Çünkü güzelce yoğuracağım. Elime eldiven takıp o şekilde yoğuracağım arkadaşlar. Öbür türlü bayağı insanın eli acıyor bisküvilerden dolayı. İsterseniz blenderdan da geçirip bisküviyi o şekilde de direkt üstüne eklersiniz. Yoğurması daha kolay olur. Bir paketin hepsini kırdım. Şimdi yağ ve cevizleri de ekleyeceğim ve yoğuracağım. Bu arada bir büyük kaba aldım ki daha rahat olsun benim için diye. Şimdi bunu güzelce böyle bir hamurumsu, <laughs> artık nasıl bir tabirse öyle bir kıvam, yumuşaklık alana kadar bunu yoğuracağız bu şekilde. Şöyle güzelce yoğurdum ve diğer kaba tekrardan aldım. Bu arada içine bir buçuk paket petibör bisküvi kırdım. Ve şimdi ben bunlara top top şekil vereceğim. Bunu dondurma kaşığıyla falan da alıp yapabilirsiniz. Size kalmış. Ben şu şekilde yuvarlayıp koyacağım. İsterseniz böyle top top yapmaya uğraşmak istemezseniz bu harcı direkt borcamın dibine yayabilirsiniz yani. Öyle de olur. Evet, ben bu şekilde bunlara şekil vermeye devam edeceğim. Toplarımızı hazırladık. Bunu şimdi dolaba koyacağım. Biraz dinlenmesi gerekiyor. Muhallebimizi hazırlayacağız. Onu da malzemelerini hazırlayayım, sizlere göstereyim. Muhallebim için de malzemeleri gösteriyorum hemen. üç su bardağı süt var. bir buçuk yemek kaşığı buğday nişastası, bir buçuk yemek kaşığı un, bir çay bardağı toz şeker ve muhallebimiz piştikten sonra ocaktan almaya yakın yarım yemek kaşığı kadar tereyağı kullanacağız. Malzemelerimiz bunlar. Şimdi ben bunların hepsini dökeceğim içine ve ocağa götüreceğim. Dediğim gibi tereyağı sonradan eklenecek. Evet, şimdi ocağa gidiyorum. Şuraya yağımı koydum. Bu da eriyene kadar şöyle güzelce karıştıracağım. Hatta ocağın altını kapatabilirim de artık. Ilıyana kadar böyle kabuk tutmasın diye ara ara karıştıracağım. Hatta bunu başka bir kaba alayım ki daha çabuk ılısın. Şöyle bir on beş dakika falan ben bunu dolapta beklettim şu şekilde. Ondan sonra yeniden şöyle elimle bir top şekli verdim tekrardan. Bunu da dediğim gibi daha kolay soğusun diye ayrı bir kaba aldım. Ara ara böyle karıştırarak hem kaymaklanmasını önledim hem de ılık hale gelmesini sağlıyorum. Birazcık daha ılısın bu. Bunun üzerine güzelce dökeceğiz bakalım. Ve gördüğünüz gibi şöyle hazırladık. Bunu şimdi dolaba koyuyoruz. Birkaç saat bunun dinlenmesi yetiyor. Şimdi soğuk tutma çorbam için neler gerekli onu göstereceğim ve sonra hemen ocağa alacağım. Bunun içerisinde güzelce yıkanmış şu bardakla bir su bardağı dolusu kadar yeşil mercimek var arkadaşlar. Ve iki su bardağı kadar varsa erişte de olur. Ben kare hamur kullanıyorum. Çocukların da rahat yiyebilmesi için. Nohut eklemeseniz de olur ama biz çok yakıştırıyoruz bu çorbaya. Bir çay bardağı dolusu kadar haşlanmış nohut var. Şimdi bu tenceremi ağzına kadar suyla dolduracağım. Hiçbir şekilde mercimeğin suyunu falan dökmeyeceğim arkadaşlar. Mercimekler biraz yumuşadıktan sonra bu hamurları koyacağım. Mercimeğin kendi o suyuyla bir pişecekler. Evet, bir karalık olacaktır ama nedense ben vitaminin suda olduğunu düşündüğüm için süzme işini yapmıyorum. Dediğim gibi şimdi bunu su dolduracağım ve ocağa koyacağım. Evet, mercimek böyle ne tam haşlandı ne tam çiğ. Aradayken hamurları da ekliyorum. Çünkü hamurlarla da beraber haşlanacak. Öbür türlü mercimekler iyice yumuşasın istemiyorum. Bu şekilde bunlar da güzel bir kaynasın. En son nohutu ekleyeceğiz zaten. Heh, tuz da ekleyelim, unutmayalım onu da. Yeterli bu. Şöyle bir tur daha karıştıralım. Tamam. Şöyle gördüğünüz gibi suyunu gayet de güzel çekti. Nohutu ekliyorum ve size söylemeyi de unuttum. Ee, bunun içine sarımsak rendeleyeceğim. Çok yakışıyor. İsterseniz yoğurduna da yapabilirsiniz ama bence o suyuyla haşlanınca çok daha hafif oluyor. Kuru naneyi bunun içine dökeceğim. Yoğurtladıktan sonra yine üzerine de isterseniz dökebilirsiniz ama biz hani pul biber yakıyoruz.
Tamamdır, çorbamız bu şekilde. Şimdi sıra fırında tavuk yapmaya geldi. Sebzelerimi şöyle göstereyim, içine kullanacaklarımı. iki adet kapya biber, iki tane çarliston biber var. dört adet patates var, bir tane kuru soğan var. Ve burada üç, altı, yedi diş sarımsak var. Bence bu yemeği en lezzetli yapan sarımsak diyebilirim bence. Ve burada da altı adet baget var. Şöyle derilerini aldım ben. Bazen derilerini almadığım da oluyor ama derileri bir farklı geldi gözüme, o yüzden içim rahat etsin diye onları aldım. En önce işe sebzeleri doğrayarak başlayacağım. Salçalı sosunu da zaten yine beraber yapacağız. İçine neler koyacağım o zaman göreceksiniz. Ben böyle doğramayı tercih ettim. Siz isterseniz elma dilim falan da doğrayabilirsiniz. Ya da böyle tırtıklı bıçaklar var ya, onlarla falan da yapabilirsiniz. Tercih sizin. Soğanı ay şeklinde doğrayacağım. Küçük doğramayı istemiyorum. Şöyle elimle bir güzel karıştıracağım hepsini. Sonra bagetleri üzerine yerleştireceğim. Şimdi sosum için bunun içine bir buçuk yemek kaşığı kadar salça koydum. Göz kararı da sıvı yağ ekledim. Baharat olarak da kekik, tavuğun olmazsa olmazıdır. Pul biber, karabiber çekeceğim. Şöyle tane karabiber kullanacağım. Biraz da kajun baharatı ekleyeceğim. Baharat tadını siz kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi bunu açmak için de su kullanacağım. Bu arada fırında patates tavuğu ben bazen hiç salça koymadan da sade su ekleyerek de yapıyorum. Öyle de çok lezzetli oluyor. Bu arada içine bunun domates de ekleyebilirsiniz. Kabak, patlıcan, artık nasıl istiyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Yemeğim biraz fazla olduğu için ben su oranını biraz daha arttıracağım. Bir de üstünü kapatarak pişirmeyeceğim arkadaşlar. O yüzden suyu çekecektir. Ben üç su bardağı su kullandım. Bu arada sanki tuz koymadım ben diye hatırlıyorum.
Ben yarım su bardağı su daha ekledim. Şöyle güzelce bir karıştırdım. Şimdi ben bunu bu şekilde iki yüz yirmi iki yüz kırk derecede falan güzelce patatesler yumuşayana, tavuklar yumuşadıysa falan ondan sonra alacağım. Pişmiş demektir. Şimdi pilavı yapıyorum. Burada göz kararı koyduğum tereyağı var. Birazcık da sıvı yağ da ekledim. Rahat iki yemek kaşığına yakın tereyağı vardır. iki yemek kaşığı kadar da sıvı yağ vardır. Şöyle birazcık erisin. Şu bir çay bardağı arpa şehriyeyi dökeceğim derken hatta dökeyim. Yağlar erir. Onlar da bir yandan kavrulur. Bir sorun olmaz. Şehriyelerin rengi dönene kadar kavuracağım. Sonra üzerine bir saat kadar sıcak suda beklettiğim, güzelce yıkadığım iki su bardağı pirinç, şu bardakla ölçtüm. Onu ekleyeceğim. Birazcık da onunla kavuracağım. Ve içerisine de yine o aralı bardakla üç bardağa yakın sıcak su kullanacağım. Kapağını kapatıyorum. Altı kısık bir şekilde pişmeye bırakıyorum. Şimdi çorbamın yoğurdunu hazırladım. Valla göz kararı bolca yoğurt koydum. Üzerine biraz su koydum. Yine biraz da tuz koydum. Güzelce çırpıyorum ve sonra bu hamur ve nohutla birleştireceğim. Suyu az gelirse yine orada da sulandırırım. Biraz daha su ekliyorum. Bence yeterli. Yaz aylarının en güzel giden çorbalarından birini de yaptık. Salata için malzemelerim bugün bunlar var. Kıvırcık var, yeşil soğan var, mor lahana var, salatalık var, havuç var, biraz da maydanoz var burada. Şimdi güzelce yapalım. Salatamızı da bitirdik. Şimdi bugün neler yapmışız hepsini bir arada görelim bakalım. Evet arkadaşlar, bugün hazırladığımız günün menüsünde bunlar çıktı. Şöyle bir göstereyim her zamanki gibi. Sonra tek tek yine göstereceğim. Şöyle tatlıdan başlayalım. Tatlımızı şu şekilde görüyorsunuz. Antep fıstığı ve cevizle süsledim ben. Siz istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Görünüşü bile çok şık buradan görüldüğü üzere. Burada arpa şehriyeli, tereyağlı Pirinç pilavımız var. Mis gibi salatamız var. Burada soğuk tutmaç çorbamız var. Böyle bir renkli görünsün dedim. Ama dediğim gibi kaselere koyduğunuzda yağ yapabilirsiniz üzerine ki bu videonun sonuna da ekleyeceğim zaten. Böyle bir kişilik bir servis tabağı hazırlayacağım. Ve ana yemek olarak da tavuk patates suyunu gördüğünüz gibi bayağı bir çekti. Görüldüğü üzere gayet de güzel pişti patatesleri, tavukları. Rabbim sofralarınızdan bolluğu, bereketi eksik etmesin inşallah. Bugün de günün menüsünün sonuna geldik. İnşallah sıkılmadan izlediğiniz bir video olmuştur. En önemlisi işinize yarayan bir video olmuştur. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki günün menüsünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.